Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in faiz kararının ardından altın piyasası hareketlendi. Dün serbest piyasada 1205 liradan satılan gram altının fiyatı 30 lira artarak 1235 lira oldu. Peki altın fiyatları daha da artacak mı? Yine sorduk uzmanlara.
Altın rekor üstüne rekor kırmaya devam edecek.
Uzun vadede her zaman altın güvenli bir yatırım aracıdır.
Fed faiz kararını açıkladı. Altının gramı 30 lira birden arttı.
Altın fiyatları önce 1200 liraya geçti. Şu an 1235 lirada.
Piyasada 1235 liraya kadar çıktı.
Evet.
Yarın ne olur? Ya da sonrası?
Her şey olabilir ya. Bu bir anda 1300 TL'ye çıkabilir.
Altın fiyatları günlerdir Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararını bekliyordu.
Fed'in açıklamasından önce altın fiyatlarında düşüş vardı. Serbest piyasada gram altının fiyatı 1200 lirayla 1205 lira arasında gidip geliyordu.
Fed faizleri 25 baz puan artırdı. Gram altında yükselişe geçti.
1235 TL şu anda.
Yani ne kadar arttı?
30 TL'ye arttı.
Çeyrek, yarım ve Cumhuriyet altınının da fiyatı arttı.
Çeyrek altın dün 2000 TL'ydi.
Şu anda 2075 TL.
Yarım altın 4000 TL'ydi.
Onun şu anda fiyatı 4150 TL.
Cumhuriyet altını da 8150 liraya satıyorduk. Bugün itibariyle 8300 TL civarında satmaktayız.
Herkesin aklındaki soruysa altın daha da yükselir mi?
Ons bazında artış olursa eğer bu sefer çok yükselir.
1300 lirayı bulur mu bu?
Bulması hiçbir neden yok. Nasıl 1200 lira çıktı altın fiyatı? Çıkabilir. 1500 lira olabilir.